Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte Mikro Orijinal Yayınları'nın AYT Matematik Soru Bankası'na bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olarak da hemen hemen aynı boyutta. Arkadaşlar kaynağımız %50 kolay, %50 de orta seviyede sorulardan oluşuyor. Öncelikle çözümlere 3 farklı platformdan ulaşabileceğinizi söylemek istiyorum. Orijinal Matematik video çözüm uygulaması, YouTube'da Orijinal Matematik kanalından, aynı zamanda internet adresinden de PDF çözümlere bakabilirsiniz. Hemen bir bakalım. Arkadaşlar temeliniz yoksa eğer bu kitap sizin için güzel bir başlangıç olacaktır. Şöyle içindekiler kısmı 3 bölüme ayrılmış ve toplamda 400 sayfadan oluşuyor. Çarpanlara ayırma konusuyla başlayıp sayma ve olasılık konusuyla da bitiyor. Hemen birinci bölüme bir göz atalım. Konular alt başlıklarla kademeli olarak işlenmiş arkadaşlar. Burada konu formülleriyle birlikte verilen bilgi notları var. Hemen devamında da örnek sorular verilmiş. Sonrasında da kazanım testleri geliyor. Aralarda minik mikro notlar ve aynı zamanda çıkmış sorulara da yer verilmiş. Arkadaşlar burada da konuyla alakalı ÖSYM tarzı çözümlü örnek sorular ve yine sizin çözmeniz için örnekler var. Hemen devamında da ÖSYM tarzı testler var. Bu testlerdeki sorular kavrama ve uygulama düzeyindeki sorulardan oluşuyor. Şöyle genel itibariyle baktığımızda sorular kolaydan ortaya ve ortadan ÖSYM tarzına uygun olacak şekilde sıralanmış. Arkadaşlar kitapta sadece özellikler değil aynı zamanda çözüm yöntemleri de verilmiş. Çok çeşitli ve ÖSYM tarzı soruları da içeriyor. Düzen bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Oldukça faydalı bir kitap olmuş. Hem konuyu güzelce öğreniyorsunuz hem de tam anlamıyla pekiştirebiliyorsunuz. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.